Sizlere daha önce az bilinen yabancı dizi önerisi yapmıştık ve o videoyu izlediğinizi umuyoruz. Fakat sizlere bu sefer tatil sırasında eğlenceli vakit geçirmeniz için izlenilmediğini düşündüğümüz dizileri anlatacağız. Kiminiz daha önce bu yapımları duymamış olabilirsiniz. Kiminiz buna gayet hak ettiği değer verilmişti diye düşünebilirsiniz ama bize göre anlatacağımız yapımlar hak ettiği değeri görmediği için birçok insan belki de daha önce bu yapımları duymamış olabilir. Az biraz insana bu güzel yapımları izlettirebilirsek ne mutlu bize. Listemizin ilk sırasındaki dizi Preacher. Öncelikle dizinin kadrosunda Dominic Cooper ve Graham McTavish gibi oyuncuların bulunduğunu söyleyelim. Dizinin konusuna gelindiğinde ise Tanrı'nın cenneti terk etmesinden sonra çıkan karmaşada bir melek ve bir şeytanın ilişkisinden Genesis isimli bir varlık ortaya çıkar. Bu doğaüstü varlık dünyaya kaçarak Jesse Custer isimli Teksaslı bir rahibenin bedenini ele geçirir. Vaizlik görevi için kilisede bulunan Custer karmaşık geçmişiyle sürekli yüzleşir. Kilisede sürekli günah çıkarmaya çalışsa da geçmişte kendisine kötülükleri dokunan kişiler bir türlü peşini bırakmaz. Yaşamı tamamen değişen Custer, eski kız arkadaşı Tulip ve vampir arkadaşı Cassidy ile birlikte Tanrı'yı bulmak ve olanlardan hesap sormak için yollara düşer. Breaking Bad, The Walking Dead gibi popüler yapımlarla aynı kanaldan çıkmış olmasına rağmen hala hak ettiği değeri bulamaması oldukça şaşırtıcı ve tatilde izlemeniz gereken dizilerden ilki. İkinci dizimiz ise Dirk Gently's Holistic Detective Agency. Bilim kurgu ve komedi türündeki bu dizi, Otostopçunun Galaksi Rehberi kitabının yazarı Douglas Adams'ın aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Dizinin konusu ise bir otelde çalışan Todd, mesaisini yaparken bir cinayet olayına denk gelir. Oteldeki odasında öldürülen bir iş adamı ile ilgili olaylar Todd'un hayatını değiştirecektir. Bu cinayeti çözmek için uğraşan dedektifle Todd'un yaşadığı olaylar anlatılmaktadır. Dedektif Dirk Gently ve Todd zamanda yolculuk yaparak cinayet olayını çözmeye çalışmaktadır. Ancak olaylar öyle kolay şekilde gelişmeyecek kadar karmaşıktır. Sadece iki sezon süren böyle kaliteli bir yapımın hala bilinmiyor olması çok şaşırtıcı. Umarız hak ettiği değeri görür ve kesinlikle izlemeniz gereken bir dizi listesine girer. Ve listemizdeki son dizi ise Jeff and Some Aliens. Dizinin seslendirme kadrosunda Stranger Things dizisinde Murray Bowman karakterini canlandıran Brett Gelman ve Gotham dizisinde Aubrey James karakterini canlandıran Richard Kind gibi isimler var. Dizinin konusu ise insanların kurtarılmaya değer olup olmadığına karar vermek için dünyaya üç adet araştırmacı gönderen uzaylılar araştırmaları için kalacak yer olarak da ortalama bir dünyalı olan Jeff'in evini seçerler. Dünyada kalacakları süreç boyunca Jeff'in ve dolayısıyla dünyalıların hayatını inceleyecek olan uzaylılar Jeff'le bir nevi ev arkadaşı haline gelirler ve dizinin ilk bölümlerinden itibaren uzaylılarla ev arkadaşı olmanın normal bir ev arkadaşına sahip olmaktan çok da farklı olmayacağı sonucuna ulaşılır. Sadece bir sezon süren çerezlik dizinin tatilde sizlere kısa süreli de olsa eğlenceli vakit geçirmeniz için izlemenizi tavsiye ederiz. Sağlığımız için evde kaldığımız şu dönemlerde tatili sıkılmadan geçirebileceğimiz bu üç dizi güzel bir öneri listesi olabilir diye düşündük. Elbette sizlerin önerdiği daha başka diziler ve filmler de olabilir. Bunları yorumlara yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın.